Dedim herhalde bunlar benimle maytap falan geçiyorlar yani. Tutturdular illa gençten yakışıklı bir oğlan geldi seni masaya istiyor diye. Dedim kesin 70'lik biri geldi gene <laughs> bana oyun yapıyorlar. Aa, bir de bakarım ki gelmiş masayı falan donatmış. Gayet kibar.
Suzan Hanım, Suzan Hanım, sizin borcunuz tam olarak nedir? Yani halledilebilecek bir şeyse ödeyelim, kurtulalım bu beladan da.
Ama onların derdi para değil ki. Onlar Gülizar'ı istiyor.
Benim orada şarkı söylememi istiyorlar.
Ha, çocuğun ne işi var canım böyle sahnelerde? Ben yıllardır sahnelerdeyim, ses sanatçısıyım kendim. İstemem çocuğum yani sarhoşlara şarkı söylesin. Olur mu? O bana emanet.
Of Suzi ya, Allah'a şükür ya. Çok korktum senin için. Allah'a şükür, iyi ki buradasın. Ay takip falan etmiyorlardır değil mi?
Yok kız dut gibi sarhoşlardı. Bir de zaten hesap yüzünden öyle kavga mavga çıkınca müşteri... Ama o adam da mimli. Daha önce de gelmişti. Masasına kızlar istemişti. Parada bir şeyler oldu falan. Fırsat da bu fırsat ben de işte... Ay Allah'tan da vallahi sen de geldin. Yani kimsin nesin bilmiyorum ama sana can borcum var.
Murat, Veysel Bey'in oğlu. Çiftlikten, veteriner.
Aa, ay söylesenize ben de Fettah'ın arkadaşı falan <laughs> zannediyorum. <laughs> Ay maşallah maşallah.
Ben anlamadım ya. Sen oradan kaçmasaydın eğer seni zorla sahneye mi çıkartacaktı bunlar? Ha?
İşte ne yapacaksın sahipsiz olunca. Ah ah.
Benim seni bulmaya buraya geleceğimi öğrenince sağ olsun Murat yalnız bırakmadı. Ona çiftlikte de çok zahmet vermiştim. Rahmetli babam Murat'ı kendi oğlu gibi severmiş. Öyle dediler. Beni ona emanet etti.
He.
Hı hı. Sözlü kendisi. Kız kardeşimle.
Ha.
Hı hı. Hatta babam hastalanmasaymış evlenmiş olacaklarmış.
Ha.
Fettah'tan haber var mı? Biz her yere baktık, hastaneye baktık. Hiçbir yerde bulamadık. Biz onu bulmadan gidemeyiz.
Ama kendi artık bir de Fettah'ı mı düşüneceğiz Allah aşkına yani? Bizim acilen buradan gitmemiz gerekiyor. Fettah başının çaresine bakar. Bak iyi bir yer bulmuş ki saklanacak. Onu bulup getiremediler. Bulsalar da kesin benim yanıma gelirdi o yani.
Ay yok yok ya bir şey yapalım bir yer evine daha başlayacak.
Gülizar, buralarda dolanıp sizi ben daha fazla tehlikeye atamam. Hem sana yerini söylemediğine göre belli ki bulunmak istemiyor. İnsan arkadaşına yerini söyler değil mi? Belki de senin yüzünden daha fazla başının belaya girmesini istemiyordur.
Bunlar senin anlayacağın konular değil tabii. Ay neyse ya. Yorgunum zaten, hiç bu tartışmaya giremeyeceğim.
Çocuğum, çocuğum sen bizi çiftliğe götür. Çiftlikte bizi kimse bulamaz.
Ben de tam da öyle yapacağım zaten Suzan Hanım. Kocaman arazi, kuş uçurmazlar, kimseler bulamaz sizi. Hiçbir şey gelmez başınıza. Ha, erkek arkadaşın için de sonradan araştırma yaparız. Sizi bir güvenceye alalım. Tamam?
Aynı erkek arkadaşı ayol. Aa, o bizim mahallemizin çocuğu Fettah. <laughs> Ay hiç gücüm yoktu. Erkek arkadaşı falan. Yani Gülizar kim, Fettah kim? Haddine mi? Ne yaparım ben adamı?
Senin baban da bizim çok eski aile dostumuz. Sağ olsun Mehmet Rıfat Bey'in yokluğunu bize hiç hissettirmedi. Hep eli üzerimizdeydi, hep. Tabii uzak olduğu için ben bunlardan yakamı kurtaramadım. <sighs> Beni çok severler. Sahnem de çok iyidir yani, başarılıyım çok şeyde. Gülizar'ın da sesi çok güzel. Ben onu eve kitler, gider şarkımı söyler gelirdim. Ama o da evde doğru durmadı ki öyle klipler çekmeler falan filan bilmem ne. Hoş çocuk eğlencesine yaptı bunları ama onlar tutturdular illa ki gelsin burada sahneye çıksın diye. Olacak iş değil, o bana emanet bir kere.
Belli. Bayağı ısrarcılarmış Gülizar'ı sahneye çıkarmak için. Sizi rehin tutacak kadar. Değil mi?
Ne? Allah Allah ya.
Sen bana bırak bana. Hepsini bulup yığacağım buraya. Ayağının dibine yığacağım. Bak sana söz veriyorum.
Ulan aklım almıyor lan. Tüysüz oğlanın bir tanesi kümesten tavuk kaçıran tilki gibi aldı götürdü karıyı. Hepiniz uyuyun. Allah belanızı versin. Bir arabaya atlayıp takip etmeyi de mi akıl edemediniz lan? Yıkılın gözümün önünden. Yıkılın gözümün önünden, elimden bir kaza çıkacak. Koy şunları Teksoy. Defolun lan!
Tilki milki de. Bak kameralara yakalanmış senin soğan cücüğü.
Deme lan. Göster bakayım.
Gel buraya gel. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin kız da bunlarla birlikte. Ben şimdi plakayla elimle koymuş gibi bulurum onu.
Lan bulacağım diyorsun diyorsun, ondan sonra bir şey yok. Bulmadan gelme Teksoy, gözüme görünme.
Bana bak Şerif. Bana işimi öğretmeye kalkma. Tehditlerini de git başkasına savur. Yemin ediyorum tepem atarsa bir daha gözüne görükmem, haberin olsun.
Ya of, sen de horozlanacak yer arıyorsun be.
Şerif.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.